Baylar bayanlar, günaydınlar, selamlar, sevgiler, saygılar. Saat sabah 9.03 geçiyor. Motorun parçalarını kargodan alacağım. Gelen parçalarını en azından. Onu halledeceğiz. Kahvaltı etmem gerekiyor. Önce kahvaltıyı mı etseydim? Önce kahvaltıyı edeyim abi o zaman. Önce kahvaltı. Kahvaltı edeceğim, motorun parçalarını alacağım, pratik yapacağım. Hava çok sıcak oluyor diye öğlenleri çıkamıyorum. Yanıyorum açıkçası. O yüzden dedim sabah erkenden çıkayım. Hem kargo işlerimi halledeyim. Hem pratiğimi yapayım. Gerçi hunilerimi unuttum. Gidip hunilerimi de alayım mı bir koşu? Hadi gidip alayım. Kahvaltımı edeyim. Zaten 10 dakikamı falan alacak büyük ihtimal. Bir de öyle bir şey var. Umarım şu alttan gelen ses, yani şey sesi. Böyle bir tıkırtı geliyor abi. Ben ne bileyim işte gaza asıldığımda veya vites düşürdüğümde falan. Ve o ses beni ciddi anlamda rahatsız ediyor. Umarım şu zincir dişli takım seti değiştiği zaman o da hallolur. Yemeğimi yiyeyim, görüşürüz. Evet. Yemeği yedim çıktım. <clears throat> Lakin önce pratik yapmaya karar verdim. Çünkü sandığımdan daha çabuk ısındı hava. O yüzden önce pratiğe gideyim abi. Yanımda kahvem var. Belki bir şeyler yaparız ederiz. Hunilerle de uğraşabiliriz. Hunisiz de yani acil fren pratiği yapabiliriz. Falan falan. Onları bir yapalım. Hava birazcık ısındığında, yani daha doğrusu illallah ettiğimde pratik yaptık <laughs> yaparken gelip kargoları hallederiz. Çünkü kargoları aradım zaten, dedim şubeden alacağım. Ona göre tutun lütfen. Onlar da tamam dediler. Velhasıl kelam şimdilik iyiyiz. Ya hiçbir şey yapmayacak bile olsam aslında öyle de bir şey var. Ya sağda solda hava ciddi anlamda sıcaklaşana kadar, şu an çok serin ve güzel esiyor. Hava ciddi sıcaklaşana kadar şu rev match çalışabilirim yani. Şu an kendimden tek ricam, üzerimde ceket olmadığı için lütfen pratik yaparken düşmeyeyim. Ben niye müzik dinlemiyorum? Şimdi yalnız şöyle bir olay var. Fren, ya ön amortisörlerin keçeleri değiştiğinden beri, bu gidon ayarı vesaire yapıldığından beri iki parmakla rahat rahat ön fren yapamıyorum. O birazcık sinir bozucu. Şuradan ayar yapabilirim inşallah.
Normalde size öğretilen <clears throat> kurslarda vesaire şey oluyor. Dört parmak ön fren tutmak oluyor. Ki mantıklı da. Neden? Dört parmağını buraya getirdiğin zaman otomatik gazı kapatmış oluyorsun. Ama trail braking denilen bir şey var. Virajlarda fren yapmanı sağlayacak güzel bir aktivite. Basitçe anlatmak gerekirse ön frenle viraja giriyorsun. Tamam mı? Hani yatırıyorsun ya motoru virajı döndükçe. Döndükçe ön freni bırakıyorsun yavaşça. Aynı oranda. Anladın? Ve bunu yapabilmen için de haliyle iki parmağını kullanıyor olman lazım. Bak yine yapamadım. Ve bugün gölge yok mu burada? Ha, o tarafta var. Neyse ben bir sigaramı içeyim de. Evet. Pratik zamanı. Da dayı oraya araba konulmaz ya. Ben ne güzel orada yaparım diye düşünüyordum. Hiç hoş olmadı. Şimdi neyle başlayalım? Ha, şu fren olayına bir bakalım abi önce. 5. 5 değil. Bunu niye çeviremiyorum peki ben? Heh. 1 yapalım bakalım. Aa. 1 değil de 2 mi? 2 çok iyi gibi. Şimdi kavrama noktası olayı, ben kavrama noktasını biraz aşağı çektim gördüğünüz üzere. Bak gidiyor. Şu başlangıçta şeye dikkat etmem gerekiyor. Şöyle bir 1000 RPM vermem lazım ki debriyajı bıraktığımda aynen böyle motor gidebilsin. İşte slow hands muhabbeti abi. Ellerin yavaş olması lazım. Bakalım ön frene. Aynen. Şu an güzel. Şu an güzel gibi. Düşmemek için ne yapmak lazım? Aslında debriyaj kontrolü kafi ya. Şöyle ki hani dönüş yapıyorsun ya. Ya düşeceğim gibi geliyor da hadi hayırlısı. Şu an motor bir de kendi şeyiyle gidiyor. Şu debriyaj kontrolü mühim abi. Bak bırakıyorum. Düşecek gibi olduğunda bırakıyorum. Motor zaten doğrulup gitmek istiyor. Yani dış pege basma muhabbeti var. Ama onun için benim bacağım çok müsait değil mi acaba?
Ön frenim galiba çok iyi değil bu arada. Şu Ravboom'u da çalışmam lazım. Ve şu dönüşün asıl olayı sağ taraf abi. Ve sağ tarafta şeyim yok. Takozum. Aslında bayağı da dönüyorum ha. Ama gerçi şu an motorun kendi şeyiyle hareket ediyorum. Motorun kendi motion'ıyla hareket ediyorum şu anda. Öyle bir şey var. Yani şöyle. Atıyorum. Nerede dururuz? Burada duruyorum. Tamam mı? Burada duruyorum. Dururken şuradan mesela U atacağım. Dar bir yer var. Aslında attım da ha. Az önce attığım yer şu şeydi. Şu yazı var ya. Yazıya doğru gelince döndüm. Ya gerçi şey muhabbetim abi. Bak şimdi. Bırakıyorum. Tamam mı? Şöyle. Şimdi biraz gaz veriyorum. Ayağımı yerden kaldırdığım anda dönmeye başlıyorum. Aynen lan. Tamam. Ben buna çalışırım. Çünkü yani şu an mesela şu an yaptığım şey az önce yaptığım şeyden kat be kat daha kolay. Aşırı kolay. Şu an çünkü motor kendi motion'ıyla gidiyor ya. Ben sadece debriyajı birazcık çekip bırakıyorum. Kafamı birazcık buraya çevirdim, anında oraya gittim ya. Buna da alışmak lazım. Şimdi mesela bak debriyajı bıraktım. Gerçi burası birazcık bayır. Gerçi şöyle bir şey var. Bu 700 cc'lik bir alet gerizekalı Mesut. Yani <laughs> debriyajı çok çekmesen de kendi rolantisiyle gidiyor zaten. Şöyle dönüyorum ya. Dönerken motorun birazcık kendini bıraktığını hissettiğim anda debriyajı bırakıyorum biraz. Dolayısıyla dönmüş oluyorum. Bunu sağa doğru yapması birazcık mesele oluyor. İyice yatırman lazım motoru. Terse kendimi yatırsam. Ama motorun sürekli bir gücü var ya. Rolanti denilen güç. Bak X-Max'te mesela sürekli böyle bir düşme tehlikem oluyordu. Sürekli böyle. Bunda yok. Neden? Kendi rolantisi var aletin. Pır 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 gidiyor.
Bu arada ani fren için ikisine birden basacaksın frenlerin. Ama şöyle bir şey yapacağım. Arka frenden şöyle yapalım. Tamam abi, ben burada bunu böyle manyak manyak çalışa çalışa çözerim bu dar dönüş şeylerini ya. Şöyle ki arka frenle ön frene çekiyorsun ya. Ön freni ne kadar çekersen arka freni o kadar bırakacaksın. Yani panik anında iki frene de bastın, arkayı bırakıp önü sıkmaya devam etmen lazım. Ya bu iki elin kombinasyonuyla olan bir şey. Zordur. Bunun nedeni de şu. Ya arka ABS'nin, şimdi gidiyorsun ya, bastın. Arka ABS'nin hiçbir şekilde devreye girmemesi gerekiyor. Çünkü arka ABS'nin devreye girmesi demek, frenin zaten, daha doğrusu lastiğin zaten adam akıllı yeri tutmaması demek. Niye stop etti lan bu? Debriyajı mı çekemedim? O yüzden ya arka tekerin hiçbir şekilde kaymaması gerekiyor abi. Hiçbir şekilde. Ya ön frende de ABS'nin şöyle bir sınırı var. En sonunda artık, frenin en sonunda artık şey yapıyorsa, ya bir böyle tık tık ABS bir iki kere devreye giriyorsa en sonunda ama frenin, o başarılısın demek. Onda hiçbir problem yok. Ama tak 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 tak, olmaz. Çünkü amaç zaten motoru kaydırmadan olabildiğince durabilmek yani. Şunu bak, benim için şu anda en zorlayıcı şey bu. Deminden beri yaptığım şeylerin arasında. Evet. Şimdi şöyle küçük bir sistem kurdum. Umarım doğru ölçmüşümdür. Doğru ölçmüş olmam lazım. Bir slalom deneyeceğiz. Birinci vites. Kasmaya gerek yok. Daha hızlı giderek. Mesela X-Max olsa burada direkt döner giderdim. Bunu da yapabilir miyim? Nereden başlayalım? Bu taraftan başlayalım. Umarım becerebilirim. İlkinde daha devirmeyelim de. Birazcık hızlı gidebilmek lazım. Ama şöyle bir olay var. Ben bunu X-Max'te şeyle, arka frenle çok iyi yapıyordum.
Şimdi arka frenle çok uğraşmadan gaz kese kese dönüşler yapalım o zaman. Çünkü bunun zaten rolantisi var ya. Şu an rolanti hızında dönüş yapıyorum yani. Hunilerimi devirme. Bak şu an mesela biraz hızlı. Çok da değil aslında da işte. Çektim hemen debriyajı. Dön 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 dön. Abi bu neden bana bu kadar kolay geldi peki? Bu kadar kolay olmaması lazım. Allah Allah. Çektim debriyajı. Bunun bu kadar kolay olmaması gerekiyordu. Gerçi şu anda birazcık gidonu fazla hareket ettiriyorum da. Ama ben bunu zaten Xbox'ta yapıyordum ama deyip bir sonraki haliyle şimdilik uğraşmayayım. Bunu böyle dizdik. Böyle gidelim. Bunun bir sonraki halinde, daha doğrusu bunun zorlaştırılmış hali şu oluyor. Bu aralarındaki şu boşluk var ya hunilerin. O boşluk daha da açılmış oluyor. Yani buradan değil de biraz daha şuradan böyle dönüp, böyle dönüp, böyle dönüp falan yapmak gerekiyor. Bunlar eğlenceli şeyler. Motora olan hakimiyetinizi çok etkiliyor. E abi bu bize bu kadar kolay geldiyse bunu biraz daha hızlı deneyelim o zaman. Hem şeyi yapmış oluruz. Gaz çalışmasını yapmış oluruz. Daha doğrusu daha hafif gaz tepkimesini çalışmış oluruz. Bak buna hızlı girdim mesela. Pratik şart abi. Pratik motorda her şeyden önemli ya. Çünkü ne yaparsan yap motor arkaya birisi devreye soktum. Fuck. Ne yaparsan yap motorun el kol koordinasyonunu, motor kullanırken ki el kol koordinasyonunu iyi ayarlaman lazım. O da en iyi pratik yaparak oluyor zaten. Hop bak. Daha geçmeden, anladın mı? Daha geçmeden bir sonraki huniye bakacaksın. Dön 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 dön. Siktir, ne güzel döndüm lan. Buradan geldik. Ha bunu şey getirmediniz değil mi siz bana? Hadi dikkat edin kendinize. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ha. Ha bu benimki. Ne yapıyorsun canım?
Ha?
Nasıl gelsin?
Kulaklarım var.
Mesut Can Aktaş'ı resmini çevirirsen.
Bu ne lan? Zincir dişli seti. Kolay gelsin. Eyvallah. Saat 11:11. Hiçbir boku halledemeyen Yamaha servisi yine bir boka halledemedi. Şimdi bir zincir gergi aparatı var abi. Şu. Sağ tarafın yok. Onu sipariş etmek gerekiyormuş. 475 lira mı ne? Geldim. Yok. Yani geçen sefer bu X-Max'le buraya gelmiştim anahtarı kaybettiğim için. Geldim anasını satayım. Ya kaç? 7-8 dakikalık bir işi 45 dakikada yaptılar. Ya sözüm ona şey, yetkili servis bunlar. Telefonla milleti arayıp abi bunu nasıl yapacağız diye soruyorlar. Öyle bir olay vardı. Şimdi ellerinde parça yok. Yurt dışı siparişi diyor. 45 günde gelir diyor. İstanbul'daki Yamaha yetkili servisini arıyorum. Maksimum diyor 30 iş gününde gelir. Ya böyle saçma bir durum var yani. Yapacak bir şey yok abi. O gelecek yani. Dedim onu da bir şey yapayım. Aradan çıkarayım. Ama yokmuş ellerinde. Sipariş etsinler gelsin. Zaten söyledim de İstanbul'daki bayiye. Sipariş edin gelince alalım diye. Hakkımızda hayırlısı var. Hayırlısı aklımızda. Şimdi Emrah abiyle konuştum. Şu kaplama yapacağımız deseni almamız lazım. Onun için Emrah abiden haber bekliyorum. Aradım, biraz işi varmış, o bana geri dönecek. O bana geri döndüğünde ben de bu videonun devamını çekerim. Aslında sabah çektiğimiz video baya baya şey yapacak bizi de. Uzun ya, dediğim gibi abi çok uzun tutmayı istemiyorum videoları. Ama bütün şu motorun işi bittiği zaman nasıl olacak çok merak ediyorum.